Süper kahramanlarla ilgili 3 boyutlu baskı almak gerçekten keyifli. Figürlerin keyfi ayrı ama karakterlere ait bir şeyleri yapmak çok daha başka bir keyif. Bu timelapse'te de Green Lantern yani Yeşil Fener yüzüğünün baskı sürecini paylaşıyorum. Az biraz destekli olan bu modeli görünce çok beğendim ve baskısını almalıyım dedim. Tabii benim yeşil filament biraz açık renk oldu ama olsun. Desteklerini temizleyince de bu şekilde oldu ve gerçekten hoşuma gitti. E madem başladık, diğer yüzükleri de neden yapmayayım, değil mi? Her farklı renk yüzük farklı bir duyguyu yansıtıyor. Yeşil iradeyi, turuncu açgözlülüğü, kırmızı öfkeyi, beyaz yaşamı, siyah ölümü, sarı korkuyu, mavi umudu, pembe sevgiyi ve lacivert de şefkati simgeliyor. Ben de şimdilik yeşil, turuncu, kırmızı ve beyaz yüzüklerin baskısını almaya karar verdim. Bunlardan da beyaz ve turuncu olanlarında aralarında çıkmayan parçalar olduğu için çok zorlamadım ki yüzüklere zarar gelmesin. Ama yine bir ara uğraşabilirim. Belki ilerleyen zamanda diğer yüzüklerden de yapabilirim. Hatta daha iyisi yüzükleri şarj ettikleri bir fenerin baskısını bile alabilirim. Peki siz bu konuda ne dersiniz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Bu modele ve daha fazlasına profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca gelecek baskıları ve videolarımı da kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.